Herkese merhaba arkadaşlar. Diyelim ki iPhone'dan Android bir telefona WhatsApp'taki mesajlarınızı aktarmak istiyorsunuz. Buna bütün verileriniz dahil olabilir. Fotoğraf, videolar, bilmem ne, içinde ne varsa. Bunu yapabilmenin farklı yolları var fakat en hızlı ve en güvenilir yolun nasıl, şimdi size bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle beni takip etmiyorsanız kanala abone olmayı, bir sorunuz varsa yorumlarda sormayı unutmayın. Bir de burada anlatacağım programların hepsinin linki aşağıda var arkadaşlar. Oraya tıklayarak programlara erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi en klasik standartta WhatsApp'ın aktarma yöntemi nedir? Zaten bu WhatsApp'ın kendi internet sitesinde de yazar arkadaşlar. Sohbetleri iPhone'dan Android cihazlara nasıl taşıyabilirsiniz? Burada aktarma işlemi sırasında hangi bilgileri aktarabileceğiniz yazıyor. Mesajlar, topluluklar, grup sohbeti, bireysel sohbet, sohbet geçmişi, medyanız, ayarlarınızın hepsi. Peki nelerden emin olmanız gerekiyor? Buraya gelelim bak. En yeni Samsung Smart Switch uygulamasının yüklü olduğu bir Samsung Android cihazı, Google Pixel veya Android 12 herhangi bir cihaza sahip olmanız gerekiyor. Format atmanız gerekiyor. Bak, fabrika ayarlarına sıfırlamış olmanız gerekiyor. Bu da bütün verilerinizin silineceği anlamına gelir. Ve yeni cihaz ve eski cihazda da aynı telefon numarasını kullanmanız gerekiyor. En yeni WhatsApp Android sürümünü Google Play Store üzerinden indirip aktarımı sağlayabilirsiniz diyor. iPhone'dan Android'e taşımak için de App Store'daki WhatsApp'ı indiriyorsunuz. Yeni Android cihazınızı kuruyorsunuz. Uygulama verileri kopyalayın ekranına giriyorsunuz. Buradan güven seçeneğini seçip aktarım sırasında iPhone kilidini açık tutuyorsunuz. Buradan bütün mesajları aktarabiliyorsunuz. Ama hangi mesajları aktarabileceğinizi seçmiyorsunuz. Her şeyi aktarıyor. Yani istisnasız bütün her şeyi aktarabiliyorsunuz. Seçerek aktarmak istediğiniz zaman buralarda problem yaşıyorsunuz. Peki biz bugün neyi kullanacağız? Önemli olan o, değil mi? Şimdi çözüm yolumuz ne? Tenorshare iCareFone Transfer kullanacağız arkadaşlar. Peki bu program ne işe yarıyor? Hemen sizlere anlatayım. WhatsApp Transfer en iyi WhatsApp taşıyıcılarından bir tanesi. Sıfırlama gerekmiyor. Hızlı bir şekilde geri yükleyebiliyorsunuz. Tek bir tıkla eski ve yeniyi birleştirebiliyorsunuz. Ücretsiz bir yedekleme imkanı sunuyor ve GB WhatsApp ve WhatsApp'ın bütün sürümlerini destekliyor. Bu da bence güzel bir şey. Android'den iPhone'a, Android'den Android'e, iPhone'dan iPhone'a ve iPhone'dan Android'e olmak üzere bütün WhatsApp mesajlarınızı aktarabilirsiniz arkadaşlar. Yedekleme ve geri yükleme imkanı sunacak. Google Drive'dan iPhone'a, iCloud'dan Android'e WhatsApp aktarma imkanı sunuyor. Bu sayede her platformda yedeklediğiniz mesajları çok hızlı bir şekilde yeni cihazınıza veya eski telefonunuza aktarabilirsiniz. Bu da bence bir güzel bir özellik. WhatsApp Business dahil olmak üzere WhatsApp sürümlerini destekliyor. Bilgisayara bunların verilerini yedekleyebiliyorsunuz. Yedeklediğiniz verileri geri yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi gerçekten baktığınız zaman güzel özellikler. Şimdi ben bu programı kendi sitesine indirdim ve size nasıl WhatsApp aktarabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen programa giriş yapıyorum izninizle. Açık olan sekmeleri kapattık ve programımıza giriş yaptık. Şimdi programa giriş yaptığınız zaman burada hemen WhatsApp, WhatsApp Business, GB WhatsApp, Kik, Viber neye aktarmak istediğinizi seçmeniz gerekiyor. Tabii önce telefonunuzu bilgisayara bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada telefonumu ben hemen bağlayayım bilgisayara. Nerede kablom? Ara kablomu bulayım bir. Bir tane ara kablom burada.
Bununla hemen ilk telefonumu bilgisayara bağlıyorum. Bir dakikanızı alacağım. Şimdi bilgisayara bağladım. İlk önce iPhone'umu bağladım arkadaşlar. iPhone'u bilgisayara bağlıyorum ve buradan WhatsApp sekmesine giriyorum. Hemen burada iPhone'um tanınıyor. Şimdi Android cihazımı bağlıyorum bilgisayarıma. İkinci cihazımı şöyle geliyorum. Basıyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi ikinci telefonumu bağlıyorum. Tak, bağladım. Bu da bağlandı. Bak, F7 Pro'ya geldi. Şimdi burada WhatsApp veri aktaracaksanız buradan mesela cihazların yerini de değiştirebilirsiniz ama ben şu anda iPhone'dan Android'e aktaracağım için bu şekilde kalması gerekiyor. Buradan yedekleme yapabilirsiniz. Hangi cihazla bir yedekleme yapacaksanız, ister bu diğer Android cihazda ister iPhone cihazda WhatsApp verilerinizi bilgisayara yedekleyebilirsiniz. Google Drive'a veya iCloud'dan yedekleme yapabilirsiniz. Bunlar da güzel özellikler. Aktar kısmında WhatsApp veri aktarımı birleştirme buradan yapılıyor. WhatsApp veri aktarımı diyorsunuz ve aktar seçeneğine basıyorsunuz arkadaşlar. Ha, burada bir dakika. Arkadaşlar bu arada telefonunuzda hangi ayarları yapmanız gerektiğini uygulama üzerinde de görmüş olduğunuz gibi görsel bir şekilde gösteriyor. Bu yüzden ben bir şey bilmiyorum nasıl aktaracağım gibi bir düşünceye girmemeniz gerekiyor. Çok rahat bir şekilde bütün buradaki uygulamada gösterilen her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi burada aktar dediğiniz zaman Xiaomi üzerindeki WhatsApp verilerinin üzerine, yani burada şu an bu cihaz boş olduğu için buradaki bütün mesajlarımı, WhatsApp mesajlarımı Xiaomi cihazıma aktaracak. Devam et diyorum. Devam et dedikten sonra burada kilidimizi bir açalım. iPhone'umuzun kilidini açıyoruz arkadaşlar. Bak açtım. Ve şu anda WhatsApp verilerimi yedekleyip buradan hedef hesabı doğrulayarak cihazıma aktarım yapacak. Bu internet hızınıza, WhatsApp'taki veri büyüklüğünüze göre değişebilir ama 3-4 dakikadan daha fazla süreceğini düşünmüyorum. Şimdi bu transfer tamamlandıktan sonra ben size buradaki WhatsApp'ı açarak içerisini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aktarım işlemi tamamlandı. Şimdi burada ekran kaydımı başlatıyorum. Bakalım gerçekten mesajlarım buraya gelmiş mi? WhatsApp'a giriş yapıyorum ve evet, görmüş olduğunuz gibi göremiyorsunuz şu anda, pusluyorum çünkü benim özelim var burada. Buradaki WhatsApp'taki mesajlarım bu tarafa aktarılmış. Ve ne oldu? 3-4 dakika içerisinde tek bir programı kullanarak çok hızlı bir şekilde WhatsApp'taki bütün mesajlarımı buraya aktarabildim. Şimdi baktığınız zaman gerçekten hızlı gerçekleşen bir işlem ve burada kontrol ettiğim zaman bütün mesajlarımın aktarıldığını görebiliyorum. İsterseniz mesaj aktarımı sırasında hangi mesajların aktarılabileceğini de seçebiliyorsunuz. Telefonumu sıfırlamama gerek kalmadı. Hızlı bir şekilde aktardım. iCloud'da WhatsApp yedeklerimi daha önce varsa bunları tekrardan burada görüntüleyebiliyorum. Bu da büyük bir avantaj. Ve bunun yanı sıra iPhone, Android'in hepsiyle uyumlu. Tek tıkla ve hızlı bir şekilde kolay aktarım yapabiliyorsunuz. İstediğiniz bence sohbetleri aktarabilmek de güzel çünkü bazı sohbetler gereksiz. Yeni telefonuma taşımaya gerek yok bence. O değeri hak etmiyor o sohbetler. Ben de onları aktarmadım. Aşağıya iCareFone Transfer'in indirme linkini bırakıyorum. Oradan indirip siz de bu aktarımı çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada dediğim gibi iCareFone'da sadece arkadaşlar WhatsApp aktarımı değil, aynı zamanda WhatsApp, WhatsApp Business, Viber, Kik ve GB WhatsApp gibi birçok WhatsApp uygulamasını ve sürümünü Kik, Viber dahil olmak üzere bütün uygulamaları kapsayan bu uygulama. Bu sayede tek bir platformda değil yani. Kullandığınız sosyal medyadakilerin hepsinin bu şekilde verilerini aktarabilirsiniz. Bu videoyu ihtiyacı olduğunu düşündüğün, yeni telefon alan ve mesajlarını aktarmaya çalışan birine göndermeyi unutma. Hoşça kal, bay bay.